Görümcem ikide bir şu dolabını artık düzenle, şu dolabını artık temizle deyip duruyor. Ben de dedim ki her gün tam işe başlıyorum, çat kapı geliyorsunuz. Yanınızda iş yapınca da misafir gelmiş ne işi diyorsunuz. Bütün evimin işinden beni alıyorsunuz. Sonra da kalkıp şu dolabı temizle, aman şöyle yap, aman böyle yap diye bana bir sürü laf ediyorsunuz. Siz bana bir müsaade verseniz, beni kendi başımla evimle birlikte bıraksanız zaten ben her şeyi yapacağım. Neyse ki kızlar bugün dedim ki artık gelmeyin. Kendime vakit ayırmak istiyorum. Bir temizlik yapmak istiyorum baştan aşağı. O zaman akşamüstü geliriz, sen temizliğini bitirince dediler. Allah'ım bilmiyorum nasıl kurtulacağım, ne yapacağım ama bir türlü her gün bize gelmelerinden vazgeçmiyorlar. Akşam şimdi yine yemek faslı çıkacak. Onlara şimdi bir de yemek yapmakla uğraşacağım. Evde yemek olmayınca da bir sürü laf edecekler. Neyse şöyle pratik